Zühtü! Geberteceğim lan seni! Lan Zühtü kaçma gel! Gel lan buraya! Allah cezanı versin senin!
Abo! Anam nereden çıktı ya? Ne oluyor Nazife?
Ben buradan.
Sus!
Kızlarla beraber çimiyorum denizde. Dürüye dur!
Allah! Ben dedim çimdireceğim seni!
Dürüye! Anam! Evet!
Lan!
Dürüye!
Lan!
Abo!
Lan gelme! Gelme! Kaçamazsın sen benden!
Dürüye ben! Dürüye!
Lan! Lan!
Boğacağım lan beni!
Size soracağım ben size!
Boğ! Boğ! Boğ!
Buraya! Buraya! Sus! Sus! Sus!
Dürüye dur, boğacağım beni!
Boğacağım tabii! Dans bile yapıyorum! Boğacağım tabii!
Dürüye! Dürüye! Bak! Ah.
Dur lan dur! yirmi beş senedir bir hayranı görmedim zaten. Şimdi geldi şer yuvasına mı çevireceğim burayı lan? Ha?
Dürüye! yirmi beş senedir kaymak gerdanlıyım, sen haklısın. Ama şu an ben haklıyım.
Hadi lan ne ne gel lan?
Dürüye!
Kız, kız soracağım ben size. Soracağım size ben. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ulan gel buraya lan. Ulan gel buraya lan. Gel lan buraya. Soracağım ben size şimdi. Ana! Ana kız dur boğulacağım.
Dürüye! Onlar benim de çocuklarım. Ben onların da babasıyım. Onlar benim çocuklarım.
Gel lan buraya. Geberteceğim lan seni. Lan Zühtü! Al bak zopan da aynı sana benziyor. Karşıdan bakınca bir şeye benziyor ama çıkınca naylon naylon. Laylon Zühtü, laylon.
Sakin olun hanımefendi. Hem o zopa değil, o sosis. Sosis.
Başlarım hindi sosisine de sene demek kimsin lan sen? Ha?
Ya ama nasıl?
Ulan kızlarımın yanında ne arıyorsun sen? Kız, çıkın kız. Çıkın lan! Çıkın çabuk! Kız sizin fistanlarınız nerede kız? Çadırda. Çabuk, çabuk, çabuk giyinin kız. Giyinin, giyinin.
Anam beni görmedi. Ben okuldayım ona göre ha.
Tamam kız. Tamam kız.
Siz yandınız bari ben yanmayayım.
Ay Nazife sorma kız, yandık yine yandık.
Allah anam gebertiverecek.
Dürüyen. Bir dakika, bir dakika Dürüyen. Bir dakika ya, biz bir şey edip durmuyorduk ki, biz kızlarımla beraber denize girip duruyorduk.
Sen benim kızlarımı ayartıyorsun da benim haberim olmayacak mı sanıyorsun he?
Ben de onu anlamıyorum zaten. Senin nereden haberin, kimden haberin olup duru da gelip birden ceberut gibi plajda bitirip durun ya?
Nereden olacak lan? Benden oluyor işte.
Aha, sen nereden çıktın lan? Voltajı düşük ampul.
Dürüye gerçekleri göstermeye geldim. Alman Hanzosu.
Ha, bir dakika, bir dakika, şimdi işler değişiverdi. Ulan sen benim aile saadetimin içine mi bomba koyuyorsun lan? Daloğlu dingili.
Lan danglak. Senin ailen var mı ki de saadetin olsun? Ha? Ormanın ayısı.
Dürüyen bak söylüyorum, benden günah gider senin var ya ben...
<laughs> Lan bana bak!
Durun, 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 durun lan, durun lan.
Sen bana lan bana! Ha!
Şimdi böyle ikinize de geçirivereceğim ha. Hem, hem sen bana ne söz verdin ha? Hani hiçbir şeye karışmayacaktın sen?
Dürüye. Benim e, senin yanında boynum kıldan ince. Senin için onu muhatap kabul etmiyorum ben. Etmiyorum, muhatap bile kabul etmiyorum.
Bir dakika! Bir dakika!
Ne?
Sen bu voltajı düşük ampulle birbirinize sözler mi vermeye başladınız?
Sana ne? Sana ne lan?
Ha, sana ne lan? Sana ne?
Sana ne lan, olur mu lan? Karım lan o benim, karım lan o benim.
Lan gaz kafalı. Hakim diyorum. <laughs> Boşadı sizi diyorum lan. <laughs>
Ay yeter gari be! Susun!
Tamam Dürüyem tamam, ben onu muhatap kabul etmiyorum.
Ay muhatap kabul etmiyorum diyorsun. Kot kot konuşup durun. Hadi bakayım. Arabalarını oraya. Hadi.
Tamam Dürüye. Senin hatırın için gidiyorum.
Ağzını öpeyim Dürüyem, ağzını öpeyim.
Lan! Sen kimin ağzını öpüyorsun lan ha? Kimin ağzını?
Karımın ağzını öpüyorum lan!
Lan bana bak!
Senin de ağzını öpüverim, senin de ağzını
Lan ha bak ha o var ya! Sana...
Susun gari be!
öpüverim lan.
Susun! Hay! Yetti gari!
Tamam Dürüye.
Hadi.
Tamam tamam. Ben seni muhatap kabul etmiyorum.
Hadi.
Haydi.
Hadi.
Dürüyem, bu Daloğlu dal, sen, sana dua etsin.
Ne?
Sen burada olmasa ben onun ifadesini alırdım. Sen sana sana dua etsin bu. Ha.
Sus sen, sus, sus, sus sen!
Susacağım da ama beni deli ediyor, yan geliyor. Hakim diyor, boşadı diyor, mahkeme diyor. Hakim tamam beni boşaya veriyor ama... Sen benim çocuklarımın anasısın, yağmı yok.
Sus! Yalışma lan!
Anne biz giyindik.
Düşün bak hemen önüme.
Hoşça kal baba.
Güle güle kızım. Ne de olsa ananızdır. İyi günde de kötü günde onun kıymetini...
Bak hala konuşup duru. Kız geçin, geçin bakayım. Hadi.
Bir daha da karşıma.
Görüşürüz. Neye bakıp durun lan?
Abo! Siz de mi buradasınız?
Ee, rezilliğinizi görmeye geldiydik.
Lan Hayriye, yakışıyor mu lan sana? He? He?
Ne oluyor ya? Hanım.
E, Düriye teyzeciğim kusura kalma. Ben bu durumlar karşısında sükunetimi bozmak zorunda kaldım. Yani gördün.
Şimdi ben sizi bozmadan herkes evli evine göylü göyüne. Yürüyün kız.
Dürüye. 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 Dürüye.
Ne var?
Elbiseleyen ıslak. Kızlar da denizden yeni çıktılar üşüle. Siz benim arabaya binin bakayım. Hadi bakayım.
İstemez.
Haydi.
Hoş! Kızların bir yere gidiverecekse ben götürüverim. Dürüye geç benim cipe.
Olmaz ulan. Olmaz. Senin arabanın da üstü açık üşüle. Hadi bakayım benim arabaya binin bakayım.
Ya havle ve la kuvveti ya Rabbi Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. İstemiyorum. İstemiyorum. Ne senin arabana bineceğim, ne senin arabana bineceğim. Sen de geç bakayım arabana. Geç önden. Hadi. Hadi.
Senin hatırın için gidiyorum.
Ha?
Bununla da bir daha muhatap olmuyorum.
Dur lan.
Hayır.